Merhaba kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz kaybetme korkusu. Teferruata girmeden direkt olaya dalacağız. Kaybetme korkusu nefes verirken diyaframınızda bir takılmayla kendini belli eder ve neyin korkusunu yaşıyorsanız onun mazarratını ve marazını yaşarsınız. Neyi kaybetmekten korkuyorsunuz? Mesela annemi. Anne eşittir mide. Mide hastalıklarıyla alakalı büyük problemler yaşarsınız. Babayı mı kaybetmek istemiyorsunuz ya da babanın ölmesinden mi korkuyorsunuz? Demek ki bağırsak hastalıklarını yaşarsınız. Bağırsakla alakalı hastalıklar yaşarsınız. Mesela bağırsak gözün e, netliğini yönetir. Mide ise uzak yakın fonksiyonunu yönetir. Neyin korkusunu yaşıyorsanız bu korku içeride sizde hastalığa sebep olur. Mesela hatırla, yeni bir işe girmişsin, işten kovulmak için bir tribe giriyorsun ya, işte o tribin sebebi işi kaybetme korkusu. Annenin, annenin ölmesinden mi korkuyorsun? Yani ölüm zaten kayıptır. Annenin ölmesinden korkuyorsan annen sürekli sana dadanır. Her gün seni arar, zırt pırt seni arar. Sürekli böyle kavga edersiniz. Sen dersin ki annem benim peşimi bırakmıyor. İşte bunun sebebi annene karşı şu duygun var. Annemi kaybetmekten korkuyorum. Mesela çocuğun sana sülük gibi yapışıyor mu? Hiç seni rahat bırakmıyor. İşte onu kaybetmekten korkuyorsun. Bu çocuk ve anne konusu biraz aslında suni sancı, sezeryan ve e, küvezle alakalı bir bağlantısı da vardır. Ama neyi kaybetmekten korkuyorsanız onun marazını yaşarsınız ve hastalığını yaşarsınız. Ve özellikle kaybetme korkusu bırakmak, koy vermekle alakalıdır ve genelde de kabıza sebep olur. Peki içer, bu korkuyu yaşıyoruz. Peki bu korkuyu yenmek için, çünkü bu korkuyu ben içeride yaşattığım sürece hangi organa denk geliyorsa o organın hastalıklarını yaşarsın. Mesela e, dedik ya bilinçaltı Süryanice çalışır. Dolayısıyla Süryanice'de baba eşittir bağırsak eşittir kan. Kan hastalıklarında yaşayabilirsiniz babayla alakalı. Ya da vücudun sağ tarafı babayı temsil eder, sol tarafı anneyi temsil eder. Baba aynı zamanda güneştir, anne eşittir ay. E, dolayısıyla sen babayı kaybetmeyi korkarsan kan hastalıklarına da yakalanabilirsin. Mesela bu korku aynı zamanda işte babamın ölümünü görmemek için, babamın kaybını görmemek için ben ölmeliyim. Ya da annenin kaybını görmemek için ben ölmeliyim tribine de girebilirsiniz. Dolayısıyla bilinçaltında yaşattığınız her korku ilgili organa hastalık verir. Bu hastalıktan kurtulmak için E, bu duyguyu dile dökmek zorundasınız. Mesela iş hayatında mobbing denilen bir şey var ya, patronun sana sürekli dadanıyor ya da bir üst amir sürekli sana dadanıyor, kavga, kıyamet yiyorsunuz birbirini. İşte bunun sebebi ya işi kaybetmekten korkuyorsun ya patronu ya da patronun e, denk geldiği, tekabül ettiği bir kişiyi, mesela belki de sen patronu babana benzetiyorsun. Babanı kaybetmekten korktuğun için patron sürekli sana dadanıyor. Peki ben bu işi nasıl kurtarırım? Örneğin anneden başlayalım. Anneyi kaybetmekten korkuyorum, anneyi kaybetmekten korkuyorum, anneyi kaybetmekten korkuyorum. Sabah, öğle, akşam yüzer kere tekrarlıyorsun bunu. Bu korkunun senden yavaş yavaş gittiğini göreceksin. Neyi kaybetmekten korkuyorsun? Korkuyorsan onu tekrarlayacaksın. Diline dökülen şekliyle. Şimdi belki senin diline dökülen babayı değil de babamı, neyse onu söyleyeceksin ama. Bu şekilde yaptığın zaman kaybetme korkusu, bu korkuyla, yani içeride beslediğin bu korkuyla gelen hastalıkların tamamını da iyileştirebileceksin. Mesela kabızlıkta şöyle bir sır vardır. Bağırsağın içindeki bağırsak baba, bağırsağın içindekiler babanın sevgisi. Genelde kabız olan insanlarda geçmişe dair çocukluklarında babasından ayrı kalmıştır. Babaya kavuşunca ya da kavuşmasa da olur, o bağırsaktaki pislikler babanın sevgisini temsil ettiği için babamı bırakmak istemiyorum. Zaten babamdan ayrıyım. Zaten babamla görüşemiyorum. O sevgiyi orada tutmalıyım, tutmak zorundayım altyapısıyla kabız olurlar. Dolayısıyla bırakmaktan, koyuvermekten korkmanın bir diğer ilacı ise, yani bu durumu yenmek için sadaka da verebilirsiniz bol bol. Sadakaya ilaveten bu korkuyu dillendirin. Peki <clears throat> diyelim ki bebek kabız. O da muhtemelen kaybetme korkusu yaşayabilir mi? O da yaşayabilir. Ya da bu korku anneden gelir. Çünkü e, akıl baliğ olmayan çocukların birincil derecede tedavisi anne üzerinden olur. Yani anneyi tedavi edersen çocuk düzelir. Yani anne neyi kaybetmekten korkuyor? Kocasını mı? Hadi diyelim ki çocukta var bu. Anne onu nasıl tedavi eder? En basitinden akşam çocuk uyudu. Sen başını, başına sağ elini başının üzerine koyarsın ve tekrarlarsın. Oğlum babasını kaybetmekten korkuyor. Oğlum babasını kaybetmekten korkuyor. Oğlum babasını ya da kızım neyse babasını kaybetmekten korkuyor. Bitti mi? O anda çocukta böyle bir şey göreceksiniz. Bir tansiyonu hoplar, zıplar e, ya da bir hareketlere başlar. İşte orası Doğru yerde olduğunu gösterir ve te, o hareketlenme başladığı zaman olumlu cümleye geçeceksin. İşte kızım ya da oğlum neyse, kızım baban burada, baban seni seviyor, baban senden ayrılmayacak, bizi bırakmayacak. E sadece işte işe gidip geliyor ama bizi temelli bırakmayacak. Oradaki cümle senin zihnine doğacak. O cümleyi tekrarladığın zaman çocuğunu da tedavi etmiş olacağını göreceksin. Neyin korkusu varsa sende onun mazarratını, marazını görürsün. Sadece Allah korkusu müstesna. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Instagram, Facebook ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tip videoların gelmesi için. Bu birinci videoda biraz özet anlatmaya çalıştım. Daha detaylı videolar gelecek. Önce bir temelleri oluşturalım. Oradan sonra detayı gelecek. Bu ilimleri öğrenmek isterseniz bunun eğitimini de veriyorum. Bilinçaltının hakikati olan Süryanice, sembollerin dili nasıl etkili ve hızlı çözüleceğini size öğretecektir. Katılmak isteyen arkadaşlar için özelden başvurabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.